Oğlum Nihat Doğan geliyormuş lan.
Abi bilmiyorum aldık haberi biz
Vallahi ya ne
Vallahi
de geldik ya.
yapacağız? Ama çok güzel sorular sormak lazım.
bilmiyorum Nihat Doğan yeniden doğar bence. Geldi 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 geldi.
Bir dakika arkadaşlar sakin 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 yavaş yavaş.
Oo.
Burada basın toplantısı yapacak bir dakika.
Merhaba. Nihat Bey.
Geç.
Nihat Bey.
Geç abi. Geç abi. Sakin arkadaşlar sırayla alıyoruz soruları.
Merhaba arkadaşlar. Bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok zor günler geçiriyorum. Helalimden ayrıldım. Kavga ettik. Kuaförümü dövdü. Allah yardımcım. Arkadaşım çok yakına girdi. Arkadaşım ağzıma gir. Lütfen.
Nihat Bey mikrofona tükürmeden konuşursa.
Pekala. Açılın. Lütfen ya. Sen de öyle şey yapma. Gel gel beyefendi. Teker teker sorularınızı alayım. Arkadaşım yakına girme kalkar giderim. Sizin için geldik.
Pardon efendim tamam sinirlenmeyin lütfen.
Sorduğunuz sorulara cevap vermek için geldik.
Pa beyefendi biz de ekmek parası kazanıyoruz.
Fedakarlık yaptık.
Niye böyle yapıyorsunuz ki?
Bırak ekmek parası ya. Bırak ya. Dizi çekimimiz var biz de para kazanıyoruz
Nihat Bey.
E biz de ekmek evde çocuklar aç bekliyor kameranın kasetini
ama sizin gönlünüzü hoş etmek için buraya geldik.
Arkadaşım tamam uzatma.
satacağız.
Nihat Bey bu.
Sizin gönlünüzü hoş etmek için geldik.
Sorun varsa sor lan.
Tamam beyefendi özür dileriz tamam.
Sormayacaksan da git buradan.
Tamam.
Allah Allah adamın asabını bozuyorlar hakikaten.
Lütfen pardon.
Sakin, sakin.
Tamam abi.
Abdullah sakin. Buyurun.
Nihat Bey. Ee, İbrahim Tatlıses'in bu veliahtlık konusunda ne gibi bir açıklama yapmak istersiniz?
Şimdi İbrahim Bey'in namı değer imparatorun benim veliaht bana veliaht diyen yani konuşamıyorum o kadar heyecanlıyım ki İbrahim Tatlıses'in adı geçtiği an dizlerimin bağı çözülüyor. Beni kendi veliahtı olarak görmüştür, yakıştırmıştır. Onun sözünün üstüne söz söylemek bize düşmez. Başka sorusu olan var mı?
Peki Alişan'ın bu konu hakkındaki görüşlerine ne diyeceksiniz?
Şimdi ben o kişinin adını dahi ağzıma almayı hiç istemiyorum. Çocuk demek istiyorum ona. İbrahim Tatlıses ortaya bir şey söylemiş. Ona laf düşmez. İki kişi konuşurken üçüncüye hani böyle öbek halinde bir şeyler olur. Yenir.
Efendim nedir tanımlar mısınız lütfen?
Bok arkadaşım.
Efendim lütfen basın toplantımız devam edebilir mi? Canlı yayındayız şu anda.
Sinirleri bozuk sinirleri.
Arkadaşım çok sinirlerim bozuk biliyor musun? Herhalde ayrıldım.
Peki neden ayrıldınız efendim?
Efendim acaba bok size bir şey anımsatmış olabilir mi? Lütfen cevabınızı alıp bekliyoruz ve beyefendi canlı yayındayız şu anda.
Arkadaşım bokunu çıkardın.
Beyefendi şu anda Haber Saxo'dayız. Devam edin lütfen.
Zaten haber ajansının adını duyduğum an dedim bu bana göre. Haber saxo ajansı dediler. Size hakkında sorular soracaklar. Dedim tamam. Saxo varsa ben varım.
Efendim peki e, haber ajansımızın adı ne olmalıydı sizce? Başka ne olabilirdi?
Bence en iyi adı bulmuşsunuz.
Layığınızı bulmuşsunuz mu demek istiyorsunuz?
Da bir dakika arkadaşım konuşuyorum ya.
Özür dilerim efendim.
Efendim haber kanalımızda bir bilim programı yapılacak. Acaba adını biliyor musunuz?
Arkadaşım bir soru soruyorsun cevap vermeden ikinciyi soruyorsun ama ya.
Pardon efendim ekmek parası tekrardan özür diliyorum.
Ter bastı beni ya.
Beni de ya.
Aynen beni de.
Alayım ben Nihat Bey.
Abdullah evladım al.
Acaba şarkı söyler misiniz bize? Biz bir çekim yapmak istiyoruz.
Arkadaşım ben daha fazla sorular cevaplamak için geldim.
Ve şu e, Seda Sayan için sizden bir
Pardon.
Ama daha arkadaşım benim sorum var lütfen ama yani.
Nihat Bey canlı yayında evleneceğinizi duyduk. Sizin programınızda yeni başlayan.
Evlenecektik arkadaşım ama kısmet değil.
Peki gerdek canlı yayın mı olacak acaba?
O yönelik çalışmalarımız var.
internet.
Yalnız kameraya sığmadığı için çekemiyoruz.
Peki doğumu canlı yayın olarak verecek misiniz?
Anladın. Anlatabildim değil mi?
Nihat Bey, Nihat Bey.
Çok net oldu.
İbrahim Tatlıses'in programına katıldı Seda Sayan ve orada biliyorsunuz bir elektrikli koltuk muhabbeti var ve Seda Hanım orada.
Çok sinir oldum. O kadar sinir oldum ki ben bile o kadar titretmiyorum Seda'yı.
Lütfen indirir misiniz lütfen?
Lütfen.
Peki efendim orada...
Canlı yayında böyle bir şey çocuğumuz düşecekti.
Lütfen oynatmayın bunu.
Heh, ben de onu soracaktım efendim. Cidden gerçekten yani böyle bir şey var mı?
Sana mı soracağım ben ne, yap ne yapacağımı? Oynatırım. Kameranı da kapatırım.
Oynatır mı? Oynat.
Efendim böyle bir şey gerçekten var mı? Seda Hanım'ın yurt dışında bir düşük geçirdiğine dair bir e, söylenti geldi ama.
Efendim gözlüğünüzü bir süre takar mısınız?
Şimdi biz zamanında yaptık. Ama çocuk oldu mu kuru sıkı mı attım tutturdu mu bilmiyorum.
Efendim Banu Alkan'dan çocuğunuz olduğu söyleniyor. Adını Bob koymuşsunuz galiba.
Yok Banu Alkan'la olan çocuğumuzun adı Nuri Alço.
Nuri Alkan. Aman tanrım.
Nuri Alço benim oğlum.
Efendim hakkınızda tecavüz iddiaları...
Ben İbrahim Tatlıses'in veliahtıyım. Seda benim helalim. Yalnız ayrıldık. Ayrılık konusuyla ilgili soru sormuyorsunuz arkadaşlar.
Efendim sordum cevapladınız.
Neden ayrıldınız dedin mi?
Dedim. O zaman Nihat, e, Seda Hanım neden ayrıldınız acaba?
Ee, Seda Hanım her bayan ağzıma girdin.
Girerim.
Kafama düşse ne olacak?
Efendim bunun sigortası var.
Efendim sigortanız yok mu?
Bir dakika var da cevaplayayım. Seda Hanım namı değer helalim her bayan olduğu gibi süsüne çok düşkün bir insandır. Kuaförüne gittik. Kuaförü de incelik yapayım derken işin yavaş kapı kırıldı ya. Suyunu çıkartmış.
Buyurun efendim suyu çıktı.
Arkadaşım derdin bir dakika devamı var.
Peki.
İncelik yapayım derken suyunu çıkarınca merdivenlere gül döşemiş. Tabii ben bunu gördüm. Ben Nihat Doğan'ım. Kırılırsa kırılır, veririz parasını. Kimse benim helalimin ayaklarına gül dökemez arkadaşım. Kimse.
Mahsuni bir özet Özcan Alişan. Konuşamadım ama olsun. Çek şunu. Ben veliahtım.
Şarkı ne zaman acaba al- alabileceğiz sizden?
Efendim mini etek takıntınız nereden geliyor acaba?
Mini etek fetişiyim ben.
Efendim Food Chef hakkında ne söyleyeceksiniz?
Yararlı çalışmalar.
Peki efendim siz bu kuaförün yaptığı davranışa karşılık olarak Seda Hanım'ın ayaklarına ne dökmeyi dilersiniz?
Efendim?
Gönül ister ki ayaklarını kırayım. Ama onun bir günahı yok. Ben gerekeni yaptım, kuaförün ağzıyla burnunu yer değiştirdim. Ya
Peki efendim yanınızdaki beyefendi kim acaba?
o namı değer Sedat Sayan. Seda Hanım'ın helalimin erkek kardeşi, benim menajerim,
Kaç, çek, çek.
Efendim gözünü niye çıkartmıyor acaba?
korumam.
Ağlıyor mu şu anda kendisi?
Elimin tersiyle geçenlerde vurdum. Severim keratayı.
Se severim. Ben de abimi severim.
Kendisine albüm yapacağını söyleniyor.
Kendisine albüm yapacağım söyleniyor. Doğrudur. Nereden duydunuz?
Efendim sağlam kaynaklarımız var.
Haber kaynağımızı açıklamıyoruz biliyorsunuz.
Doğrudur.
Siz seversiniz sağlam kaynakları beyefendi.
Yapacağız. Ben size sağlam kaynakları göstereceğim sana.
Şarkıya geçelim artık.
Hangi şarkı istersiniz arkadaşım?
Seda Hanım'a bir şarkı göndermek ister misiniz?
Bir, bir tanenize bir şarkı gönderir misiniz acaba?
Helalinize efendim buradan.
Hemen havaya girelim.
Gözlüksüz söylemiyorsunuz acaba?
Hayır.
Adamın karizması orada canım. Aa.
Tükürmezseniz yine ben belirteyim.
Evet pahalı aletler çünkü.
Çok para veriyoruz.
Aletin kopsun. Sen bana Allah'ım verdiği bir ödülsün. Sen bana cennetten bir gülsün ödülsün. Ben sensiz yapamıyorum bir tanesinden bir tanesine can tanesinden Allah belanızı verecek. Can tanesine e, duy sesimi.
Efendim çok duygulandım.
Efendim peki bu şarkıda sesinizi duyurabildiğinize inanıyor musunuz? Ya duy sesini ne demek istiyorsunuz orada?
Arkadaşlar esniyorum ama.
Buradan helalime sesleniyorum. Seni seviyorum Seda.
Bir de hareketli alabilir miyiz şarkı?
Hareketli.
Yani ha- hareketler yaparak yani hareket ederken o şekilde demek istiyor arkadaşım.
Tabii. Kara üzüm habbesi. Pardon yalnız bu e, benim veliahtım dedi İbrahim Tatlıses'in İmparator'un şarkısı. Lütfen saygılı olursak eşlik edersek çok sevinirim.
Tabii efendim hemen lütfen alalım şarkınızı.
Ve tahmin ediyorum ki İbrahim Bey de bundan çok memnun olacak. Kara üzüm habbesi La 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 canım Gönlüm sende serkesi Esmer sende Olursa o kızıl olsun Seda sayan olsun Esmerler dahası.
Gönder.
Bitir artık yeter.